Merhaba değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin en sevdiği konulardan biri integral. Her sene soru geliyor. Bu seneki öğrenciler şanslılar. Bundan önceki senelerde 18'e yakın formül varken artık türev olsun, integral olsun yaklaşık 3-4 tane formülle sınırlandırıldı. ÖSYM sizi çok seviyor. O yüzden kıymetini bilin bu senenin. Evet, integralle başlayalım. İntegrali yapabilmek için neyi bilmek lazım? Türevi iyi bilmek lazım. Ama enteresan bir şey, bundan önceki senelerde gördüğüm bir olay. Türevi yapamayan bir öğrenci integrali çok güzel yapıyordu. O da enteresan. Yani türev integralin tersi, integral türevin tersi ama bir tane öğrenci vardı İsmail diye, İsmail Yıldız. Türevi fazla yapamıyordu ama integrali çok iyi yapıyordu. Bu da olabiliyor yani arkadaşlar. Yani türevim kötü benim, integralim de kötü olacak diye bir kaide yok. Ama integral iyi olan öğrencinin türevi de iyi olur aslında çalışsa. Evet. İntegral konusu türevle alakalı biraz. Türevin tersi. Y eşittir fx. Biz türevini aldığımızda ne yapıyorduk? T, dy bölü dx. Yani şu türev demekti arkadaşlar. Şu türev demek. Dy bölü dx türev demekti. Evet. Biz bunu nasıl gösteriyorduk? Şu şekilde gösteriyorduk. Evet. Burada diferansiyel kavramı çok önemli. Ya hocam integrali görüyoruz biz de bu dx ne işe yarar? Dx kare ne işe yarar? De üzeri x ne işe yarar? İşte diferansiyel demek o. Diferansiyel biraz türeve benziyor ama biraz farklı. Aslında şu dx'i biz karşıya yolladığımızda, y'nin diferansiyelini yani fx'in diferansiyelini elde etmiş oluyoruz. Diferansiyelde ayrıca dx geliyor arkadaşlar. Türevi fx olan fx bu ilkel fonksiyon. Yani ilkel fonksiyon derken bunun türevi bunu veriyor arkadaşlar. Yani bunun türevini aldığınız zaman, şunun türevini aldığınız zaman bunu veriyor. Dolayısıyla fonksiyonda fx'in belirsiz integrali denir. İntegrali biz hangi harfle böyle gösteriyoruz arkadaşlar. Harf değil de S'ye benziyor. Bayağı bir şöyle güzel bir integral işareti. Fx dx biz tabii şunun türevini aldığınız zaman bunu vermesi lazım. Yani şuranın türevini aldığında burayı veriyorsa doğru yapmışsınızdır. Bazı arkadaşlar bunu da yapıyor. Şıklardan giderek de yapıyor. Şıklardakilerin türevini alıyor, integralini buluyor. Tabii o uzun. Geldik buraya. Önce diferansiyel kavramını bilmek lazım. Diferansiyel demek türev gibi bir şey işte. Dy'sini bulacağız bunun. Dy eşittir. Bunun türevini aldık. 2x. Bunun türevini aldık ne geliyor? 7. Değil mi? Bunun türevi 2x. Bunun türevi 7 geliyor. Bunun türevi 0. Buradan ne gelecek? Dx gelecek. 2 yana attık, bir azalttık. Türevde derece azalıyor. İntegralde derece artıyor. Evet. Geldik buraya. Dx küp. Yine diferansiyelini alıyor. Diferansiyelini alacak olursak 3x kare Dx olur. 3x kare dx altında da ne var? X kare var. Şurası 3x kare dx altında x kare var. Fışt, fışt, gitti bunlar. 3dx olur arkadaşlar. Evet. Yine türevle integralin arasındaki bağlantıyı göstermek için yazdığım soru. Hiç uğraşmadan şöyle düşünebilirsiniz. Ya türevde hangi fonksiyonun türevi buydu? Yani neyin türevi acaba 1 bölü 2 kök x'ti? Yani buradan da yapabilirsiniz. Neyin türevi 1 bölü 2 kök x'ti? Arkadaşlar kök x'in bu c ne işe yarıyor? Arkadaşlar kök x artı 1'in de türevi budur. Kök x artı 5'in de türevi budur. Kök x artı 10'un da türevi budur. Kök x eksi 3'ün de türevi budur. Yani burası sabit sayı. Bunun türevi 0 olduğu için burayı tam bilmiyoruz. C yazacağız o yüzden. C'yi yazmak zorundayız. C'yi bulduğumuz zamanlar olacak. Mesela ilerleyen aşamalarda C'yi bulduğumuz zamanlar da olacak. Şimdilik C diye yazıyoruz biz burayı. C'yi mutlaka yazmanız lazım. Özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, özelliklerimize baktığımız zaman şimdi şurası integral, burada sabit sayı var değil mi? Sabit sayıyı ben başa alabilirim. Sabit sayıyı başa alabilirim. Bu şekilde yazabilirim. Arkadaşlar toplamayı çıkarmayı ayırabiliriz. Ama biz toplamayı çıkartmayı ayırabiliyoruz ya. Çarpmayı ayıranlar da oluyor. Çarpma ayrılmaz. Yani siz kalkıp da x ile x kare ile x dx'i ayrı ayrı x kare dx x dx diye yazamazsınız. Yani çarpması yok bunun, ayrılmaz yani. Toplama çıkarmaya has bir özellik bu. Toplama çıkarması ayrılır. Şimdi geldik buraya. Nasıl ki fonksiyonlarda f ile f'in tersi yan yana geldiği zaman birbirini götürüyordu. Yani tersi de düzü birbirini götürüyordu. Burada da türevle, pardon şuradaki diferansiyelle integral birbirinin tersi olduğu için götürecek. Fx, hocam bazen burada c oluyor bazen olmuyor. Bunu nasıl karar vereceğiz? Eğer baştaki integralse c olması lazım. Baştaki integralse c olacak. Mesela burada yine türev integrali götürüyor ama bu sefer baştaki türev olduğu için c'si yok. Başta türev olduğu için c'si olmayacak arkadaşlar. Bu da böyle. Evet, burada mesela şunlar birbirini götürür. Baştaki integral olduğu için x artı c olur. X artı c olur. Buradan da değerli arkadaşlar x üzeri n türev neydi? Mesela çayın türevini al dediğimiz zaman çayın türevi demek ne demek? Çayın türevini almak demek çay bitmiş. Canımız çay istiyor ama çay bitmiş. Ne yapıyoruz? Üzerine sıcak su katıyoruz. Üzerine sıcak su katınca bu sefer çayın koyuluğu azalıyor. Derecesi azalıyor. Çayın koyuluğu derecesi azaldığı için ne diyoruz biz buna? Çayın türevini al diyoruz. Türevde derece azalıyor. Türevde derece azalıyor. İntegralde tam tersi derece artıyor.
Yani biz bunun üzerine bir arttırıp, bunun üzerine bir arttırıp tekrar üzerine ise 10'a bölüyoruz. Artı c olacak. Burada tam tersi artıp bölüyoruz. Türevde ne yapıyorduk? Azaltıp çarpıyorduk. Azaltıp çarpıyorduk. Burada artırıp bölüyoruz. Şimdi burada x üzeri 3 bir arttırıyor. 3 artı 1. Dolayısıyla x üzeri 4 bölü 4 olur. Üzeri bir arttırdık. X üzeri 4 bölü 4 artı c olur değerli arkadaşlar. Mesele bu. Evet, buraya geldiğimizde x üzeri 2 bölü 3 olur burası, değil mi? Üstü sayıya çevireceğiz önce. X üzeri 2 bölü 3 dx. X üzeri 2 bölü 3'e 1 ilave edip çıkan sonuca böleceğiz. Burası kaç çıkar? 5 bölü 5 bölü 3 çıkar değil mi? 5 bölü 3 artacak. Düzeltirsek ne olur? 3 bölü 5 3 bölü 5 x üzeri 5 bölü 3 değil mi? Artı c olur. Durdur şimdilik. Evet değerli arkadaşlar, geldik bu sorumuza. 6x kare artı 2x artı 3 dx devam ediyor. Hatice, değil mi? Evet. Şimdi baktık. 6x kare artı 2x artı 3. Şimdi burada 6, evet 6, şunun üzerine arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir arttırıyoruz. Üzeri bir arttırıyoruz. Bölü 3 artı 2, üzeri bir artırıyoruz. 2 bölü 2 artı 3x artı c. Buraya anladık mı? Bu kolay zaten. Dolayısıyla ha bunun ha bu gitti. 2x küp. Ha bunun ha bu gitti. X kare. Artı 3x artı c. Ola ki şeytan dürttü, kafan karıştı. Belki yanlış mı yaptım diyorsunuz. Bunun türevini aldığınızda bunu veriyorsa doğru yapmışsınızdır. Türevini alın 6x kare artı 2x artı 3 doğru yapmışsınız. Evet. En çok yapılan hatalardan biri bu. Önce bunu üstü sayıya çevireceğiz arkadaşlar. X üzeri eksi 2 dx yazacağız. Şunun üzerine bir arttırıp, eksi 2'nin üzerine bir arttırıp burası kaç çıkıyorsa ona böleceğiz. Eksi 1 çıktığı için eksi 1'e böldük. Artı c. Burası önemli. X üzeri eksi 1, x üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c. Bunu da düzenlersek eksi 1 bölü x artı c olur. Üslü sayılardan şu ters çevir patlattır diyor. Eksi 1 bölü x artı c olacak arkadaşlar. Evet. Geldik buraya. Bunda sıkıntı yok. Tamamdır. Geldik bu soruya. Değerli arkadaşlar, bu soruda direkt atlamayın. Atlarsanız sıkıntı yaşarsınız. Buradaki mantık önce bunu sadeleştireceksiniz. Bunların bir ileriki aşaması var. Hocam sadeleşmiyor. Sadeleşmeyince ne yapacağız? O zaman değişken değiştirme yöntemi olabilir. Değişken değiştirme yöntemi ya da polinomlara bölme yöntemi olabilir. Değişken değiştirme yöntemi ya da polinomlara bölme yöntemi olabilir. Ama burada Allah'tan bu kolay. Burada çarpanlara ayrılıyor. X kare eksi x eksi 2, 2'ye 1, eksi artı x'e x. Ayırırsak nasıl ayrılıyor? X eksi 2'ye x artı 1 diye ayrılıyor. Bölü x eksi 2 Evet. Bakın ne kadar kolay olacak şimdi. Fış, fış, gitti bunlar. X artı 1 dx. X artı 1 dx. Şunun üzerine bir artırıp bölüyoruz. 1 artı 1 bölü 2. Neyin türevi 1? X'in türevi 1 artı c. Yani ne oldu? X kare bölü 2 artı x artı c oldu arkadaşlar. Evet. ÖSYM sinüsün, kosinüsün, tanjantın, kotanjantın integralini kaldırdı. Türevini de kaldırdı. Bu sene şanslısınız. Ama bu şu demek değil. Mesela bu soru çıkabilir. Hocam burada sinüs var, kosinüs var. Tamam, sinüs ve kosinüs var ama onunla alakalı bir olay yok burada. Burada biz sinüsün, kosinüsün türevini, integrali falan almayacağız. Adam sizden burada ne istiyor? Toplama özelliğini biliyor mu, bilmiyor mu onu araştırıyor. Ben bunu topladığım zaman ne gelir? Sin kare x artı cos kare x dx. Buradan ne geldi? 1 geldi. Dolayısıyla sin kare x cos kare x 1'di. 1 dx. Neyin türevi 1? X'in x artı c olacak. Yine hocam ln'in integrali kalktı, türevi kalktı, siz bunu niye soruyorsunuz diyenler oluyor. Arkadaşlar onunla alakalı bir soru değil. Burada yine logaritmadan bir şeyleri bilip bilmediğinizi araştırıyor. Biz logaritmada şunu biliyoruz mu? Mesela ln e üzeri x kare. Ben şunu başa atabilirim. X kare ln e. Ln e nedir? 1'dir. Demek ki burası neymiş arkadaşlar? X kareymiş. Adam size x kareyi soruyor. Dolayısıyla bunun integrali ne olur? X küp bölü 3 artı c. Yine aynı mantık. Tanjantla kotanjantın integrali çarpımı integrali soruyor. Senin trigonometriden şunu bilmen lazım. Tanjantla kotanjantın çarpımı kaç? 1. 1 dx. Bu da ne olur? X artı c olur değerli arkadaşlar. Evet, en önemli sorulara geldik. Hocalarınız yazılılarda sorabilir. Yazılılarda çıkma ihtimali yüksek olan sorulardan biri. Hem türevle integral arasındaki bağlantıyı anlatan sorular. Burada fx'i bulmak için fx'i soruyor bize burada arkadaşlar. Yazmamış soruyor. Fx'i soruyor. Her iki tarafın türevini alacağız. Evet, her iki tarafın türevini alacağız arkadaşlar. Her iki tarafın türevini alırsak fış fış gidiyor bu. Fx oluyor burası. Türevini alınca ne gelecek? 3x kare artı 4x artı 1 olur. Cevabımız bu. Evet, burada da önemli olan husus şu. Bakın burası dx kare. Bizim formüllerimiz dx için geçerli. Bizim formüllerimiz dx için geçerli. Ama burası dx kare. Bizim bunu dx'e dönüştürmemiz lazım. Dx'e dönüştürmek için ne yapacağız? 3x eksi 1 Türev al demek bu. Bir nebze türev al demek. Türevini alırsak 2x olacak, değil mi? 2x dx olacak. Düzenleyelim bunu. 2x ile 3x'i çarparsak 6x kare eksi 2x dx geldi arkadaşlar. Dolayısıyla 6x küp bölü 3, 6x küp bölü 3 eksi 2x kare bölü 2 artı c geldi arkadaşlar. Zor mu? Gayet basit. 2x küp x kare, değil mi? Artı c olacak. Tabi integral anlatırken arkadaşlar bir anda Mimar Sinan aklıma geldi. Mimar Sinan 7 katlı integrali çok rahat yapan biri. Yani camilerin kubbeleri, camilerin o bildiğimiz o kubbeler integralle yapılıyor. Hacim, integralde hacimle hesaplanıyor. Ondan sonra Boğaziçi Köprüsü'nde acayip bir integral var. Yani Mimar Sinan'ın 7 katlı integrali çok iyi bildiği söylenir. Dünyada çok popülerdir bu. Japonların hususi Mimar Sinan'ın yaptığı camileri incelemişler bu yüzden. Biz üniversitedeyken 3 katlı integrali zor yapıyorduk yani açıkçası. Hoca imtihanda sormasın diye dua ediyorduk 3 katlı sormasın diye. Mimar Sinan'ın 7 katlı, yani 7 katlı integral bildiği söylenir. Tabii üniversite deyince bir yandan da öğretmenimiz aklımıza geldi. Bizim integral anlatan komik bir öğretmen vardı. Yani onun dersi çok zevkliydi. Sanki tiyatro seyreder gibiydi. Yani integral alırken şöyle yapardı. İntegralini alırsak böyle böyle hareketler yapardı. Tabii dersi dikkatli bir şekilde dinlememize vesile oluyor bu hareketler. Düz mantıkla anlatırsak sıkılıyor öğrenci. Hatta o öğretmen selam olsun buradan eğer seyrediyorsa da enteresan, derste sakızı çiğneyin diyordu bize. Derste sakızı çiğneyin diyordu. Çok garip geldi bize. Derste sakız çiğnemek neyin nesi falan. Kendince açıklama yaptı. Dedi ki derste sakız çiğneyince kafa daha çok çalışır. Daha çok çalıştığı için çiğneyin ama patlatmayın. Yani çaktırmadan çiğneyin derdi. Ya diyorum ya, enteresan bir hocaydı. Bir daha anımız daha var. Toprak yiyin diyordu bize sürekli. Hocam ne diyorsunuz siz ya, ne toprağı? Ya toprak yemeyince bak ne oluyor görüyorsunuz falan diyordu. Toprak yememizi tavsiye ediyordu sürekli. Biz küçükken çok toprak yedik. O yüzden sağlıklıyız, o yüzden zekiyiz. Şimdiki nesiller toprak göremiyor ki diyor. Her taraf asfalt, ev. Dediğini şimdi daha iyi anlıyorum. Yıllar geçtikçe ne demek istediğini daha iyi anlıyorum. Yine devam ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, geldik bu sorumuza. Bu soruda da köklü sayıları çok iyi bilmemiz lazım. Eğer sen bunu üslü sayıya çeviremezsen bu soruyu yapamazsın. O yüzden bu üslü sayıya nasıl çevriliyordu? Hastane kuralı vardı, hatırlıyorsunuz mu? Hastane kuralımız vardı bizim. Hastane kuralımızı yazalım. Şurası C, şurası Z. Z hastalanmış.
Z hastalanmış. Biz bunun ziyaretine gideceğiz. Bu odaya girerken şu anahtarı alması lazım. Bu anahtarı aldı ya. Bu odaya girerken de şu anahtarı alması lazım. Bu odaya girerken şu anahtarı alması lazım. Z'nin anahtara ihtiyacı yok. Millet onun yanına geliyor zaten. O yüzden bütün anahtarları buraya asıyoruz. A, B, C. Evet. Dolayısıyla ben bunu çevirirken nasıl çevireceğim? Şurada 2 var. Bu içeri girecek. Anahtarı alıp içeri girecek. X kareye x olacak. Burada 2 var. Burada da 2 var. 2 kere 2 4 olacak. 2 kere 2 4. Bu da içeri girerken x kare diye girdi. Düzenlersek ne olur? 4 x küp olur. Bu da üslü sayıya çevirsek 3 bölü 4. Demek ki bize adam neyi soruyor? X üzeri 3 bölü 4 dx soruyor. Bunun üzerine bir arttıracağız. 3 bölü 4'ü bir arttırıp bölüyorum. 4 kere 1 4, 3 daha 7 bölü 4. 4 kere 1 4, 3 daha 7 bölü 4. 4 bölü 7 x üzeri 4 bölü 7 x üzeri 7 bölü 4 o olacak. Artı c'si var. Üniversiteyken bu c'yi yazmayınca bize hoca puan vermiyordu. Üniversiteyken o c'yi yazmayınca bize puan vermiyordu yani. O c mutlaka olması lazım diyordu. Evet, geldik buraya. Çok önemli. Bakın burası du. Biz U'ya göre integral alacağız. U'ya göre. Burada da dv, V'ye göre integral alacağız. Du olduğu için U'ya göre integral alacağız. Bu sabit sayı niyetine düşüneceğiz. Sabit sayı gibi düşüneceğiz bunu. 3V sabit sayı gibi düşünün. 3V. Şunun üzeri bir artırıyor. U3 bölü 3. Yani V sabit sayı U3 bölü 3 olacak. Evet, eksi. Geldik buraya. Burada V'ye göre türev alacağız. Bu sabit sayı V kare bölü 2. V kare bölü 2. Ha bununla ha bu gitti. Ha bununla da ha bu gitti. V çarpı U küp eksi U çarpı V kareye eşittir değerli arkadaşlar. Evet, geldik bu soruya. Bu sorular yazılıda çıkabilir. Bütün öğretmenlerin sevdiği sorulardan biri. Bütün okulların öğretmeni mutlaka bir tane buna benzer sorabilir. Haberiniz olsun. Burada şunu bilmemiz lazım. Türev integrali ne yapar? Götürür. Türev integrali götürür. Türev integrali götürdü. X kare kaldı. 3x kaldı. C kaldı. Hocam ben bu C'yi nasıl bulacak diyordu bazı öğrenciler. Bakın C'yi bulmak için size ipucu veriyor. C'yi bulmak için size ipucu veriyor. X yerine 0 yazacağız. X yerine 0 yazıyorum şimdi. 0 artı C kime eşit? 2'ye. O zaman C'miz kaçmış? 2'ymiş. Yerine yazalım şimdi. C'miz 2 olduğuna göre yerine yazıyorum. C'miz 2 yerine yazdık. F1. F1'i soruyor. 1 artı 3 artı 2.
1 artı 3 artı 2. Cevabımız ne olur? 3, 2 daha 5, 1 daha 6 olur değerli arkadaşlar. Gayet basit. Evet, geldik yine en popüler sorulardan biri. Hocam vallahi çok karışık. Ben bunu yapamam diyenler çoktur şimdi. Gerçekten baktığın zaman çok karışık. Gıcık bir soruya benziyor. Ama bakın ben türevimi biliyorsam türeviyle alakalı bir soru bu. Neyin türevi arkadaşlar bu? Paydadakinin karesini almış. Fark ediyoruz mu? Fx bölü x'in türevi bu. Fx bölü x'in türevi. Bakalım sağlayalım, doğru mu? Fx'in türevi çarpı x. Yani payın türevi çarpı payda. Payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi 1 çarpı pay bölü paydanın karesi. Güzel bir soru aslında. Bunun türevi olduğunu bilmeniz lazım. Dolayısıyla bakın ne gelecek artık. Soru kolaylaştı. Fışt fışt gidiyor bunlar. Fx bölü x kime eşit? 4x artı c'ye eşit oluyor. Şimdi f eksi 1 3 diye vermiş bize. F eksi 1 bölü eksi 1. F eksi 1 bölü eksi 1. Şuraya eksi 4 yazdım. Artı c. Şurası 3'tü ya. 3 olduğuna göre ne olur? Eksi 3 değil mi? Eksi 4 artı c'den c'miz 1 çıkar. C'miz 1 olduğuna göre şurada yerine yazdık. C'miz 1 olduğuna göre 4x artı 1 dedik. F2'yi soruyor bize. F2 bölü 2 4 kere 2 8 1 daha kaç? 9. F2 ne çıkar buradan? 18 çıkar arkadaşlar. Güzel bir soru çıkabilir. Yine çoğu öğretmenin sorabileceği bir soru. Yani yazılıda gelebilir yine. Yazılıda gelebilir. Çünkü ÖSYM de sorabilir. Yani yazılıyı geçtim. ÖSYM de sorabilir. Bunlar top 10'da üst sıralarda olan sorular. Evet. Burada her iki tarafın nesini alıyoruz? İntegralini alıyoruz. Buradan dx geliyor tabi. Şuraya dx yazalım. Buraya da dx yazalım. İntegralini aldık. Fış, fış, gitti burada. Burada fx kaldı. Yani her iki tarafın integralini alıyoruz. Yani biz türevi nasıl yok ederiz? İntegralle. Bunun türevini alırsak integral yok oldu. Bunun integralini alacağız şimdi. 2x kare bölü 2 artı 5x artı c. Fış, fış, gitti bunlar. F1 3'e eşitmiş. F1 x yerine 1 yazdım. Artı 5 artı c kime eşit? 3'e eşitmiş arkadaşlar. Dolayısıyla c ne çıkar buradan? 3 eksi 6 değil mi? 3 eksi 6'dan c eksi 3 çıkar. Bitti mi? Bitmedi. Yerine yazacağız. Eksi 3 yerine yazarsak x kare artı 5x eksi 3 yazdım. F0 soruyor bize. 0, 0, eksi 3 olur değerli arkadaşlar. Evet.